Merhaba arkadaşlar, şu anda Mali dinlemekteysiniz. Videoma hoş geldiniz. Nihai Şampiyon'da. Çok kupa kaybettim. Biraz kupa kasmayı denedim. Yapabildiğim kadarını yaptım ve iki sayıyla maç atmak istiyorum. İnşallah muhafızlar gelmez. Belli olmaz. Gelme ihtimali var. Sol taraftan o Tesla görür şöyle herhalde ya. Yani çok emin olamadım. Ortada atacaktım ama Kıvılcım bastı. Sağdan X yayını basıyoruz. Mecbur. Okey. Kule takasına gelirse yandık. Ee, çapraz kule. X yayı. Oyun kaybediyor çünkü direkt. Anlıyorum. Şöyle top atalım oraya. Şöyle şövalye bırakalım. Sol taraftan kıvılcım vurmaz zaten. Okey. Gayet güzel savunma. Şöyle bar iskeletleri atalım. Barbarlar da vurmasın çok fazla. Bir tanesi herhalde bir tane vurur gibi düşünüyorum. İkinciyi vurmaz diye düşündüm. Okey, güzel. İyi bir başlangıç. Ama çok ağır geldi. iki x'te biraz zorlanabiliriz o yüzden. Bizim evrim Tesla'yı döndürmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle Tesla'mı basacağım. Ee, okey. Şimdi defansif takılıyoruz tabi. X'e basacağım. X'e agresif olur ya. Okçuları basacağım. Şöyle alev top atalım buraya. Şöyle bir şövalye bırakalım. Şöyle bir buz ruhu herhalde dondurur onu. Yok, dondurmadı. Sağdan da yarrağı yedik aman koyayım. Soldan kıvılcım vuramaması lazım. Sağdan attık onu. <clears throat> Yanlış mı oynadım? Ne yaptım orada ya? Gözüm görmedi sağdan oduncuya. Bir sonraki oduncu evrimi olur, o yüzden tehlikeye girmemek lazım. Arkadan kıvılcım bastığında X'ini basmam lazım. Evrimli okçuları bölelim. Bastı. Okey. Alev topunu hazırda bekletiyorum. Çok kötü alev topu mu? Çok iyi alev topu. Şöyle şövalye basalım. Tanklayalım onu. Ee, okey. Kuleye vurdu. Evrimli okçuyu tanklamak istedim. O yüzden attım onu öyle. Şöyle Tesla bırakacağım. Evrimi ilk dalgayı verecek şekilde bırakmayı denedim. İnşallah başarılı olmuşumdur. Enteresan. İskelet fırsı neden gitti orayı anlamadım ama. Hı hı. Barbara iksiri yok aslında ama attı. Ee, evrimli oduncusu yok Allah'tan. Yani o konuda biraz rahatız. Okları varmış. Tesla bırakalım şöyle. Şöyle iskeletlerle sarabilir miyim? Saramadım. Sağdan alev topu atacağız bir tane. Şu an iksir avantajım var biraz. Onu kullanmak istiyorum. Yaktı beni ya, söndürsene o zaman.
Şöyle şövalye bırakalım. Sol tarafa iskeletler yeterli olur. Sağ bir alev topu daha bırakalım. Ee, iki alev topu lazım gibi duruyor. O yüzden biraz sıkıntıya girmeden şöyle hemen tomruk bırakayım oraya. Ee, buz ruhu şöyle basınca yeterli oluyor diye hatırlıyorum. Yani şöyle böyle. Bir tomruk böyle topuna bitiyor. İyi oyun diyecektim. Adam bol şans diyor. Niye kudurdun ki? Orospu çocuğu. Enteresan. Biraz barzo bir desteğiyle oynadı arkadaş ama. Neyse güzel. X elli bin aldık. Tekrar oynayalım. Zor sıralar X'e eşleşmeleri. Bunu zaten geçenki videomda da söylemiştim. X'e eşleşmeleri biraz zor geliyor. O yüzden çok X yayına bulaşmamaya çalışıyorum. E, sarmaşıklar yiyor biraz ya. Sarmaşıklar yiyor. Okçu bir tane vurur sonra diye düşünüyorum. O yüzden çok takmayacağım onu. Ha, yanılmışım. Yanıldığım için biraz üzüldüm ama. Normal şartlarda teste çıkartacaktım. Fakat sol taraftan şeye bastığı için çıkartmayacağım. Çünkü yani havaya savunacak çok bir kartımız yok. E, mezarlıklı desteği mi oynuyor bu ya? Şöyle Tesla'ya basacağız. Niye öyle bastım Tesla'yı? Çünkü sol tarafa X'e dikebilirsem, ki adam şu an X'i zararında, herhalde bir şeyler yaparım diye umuyorum. Şöyle bölelim. Attı kartını. Sağdan X'e. Ne atacaksın? Oduncu. Okey, şöyle şövalye basalım. Ee, balon oynuyor galiba. Da ana kule pompalamasını yapalım mı? Yapalım. Güzel. Sağdan vurur bu arada okçu biraz ya. Yani yeteri kadar vurur herhalde. Ee, mezarlık mı oynuyor yoksa şey bir şey mi bilemedim. Tesla'yı basacağım. Tesla evrimini her türlü ihtimale karşı döndürmem gerekiyor. <clears throat> Ok çevrimini harcamak istemiyorum. Dondurması riskli biraz. Ama ok çevrimini basacağız şu an. Sağlı sollu gelecek çünkü muhtemelen. Bir yerden birini mecbur bir şey atacak. E yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Şöyle bale top atacağım ona ya. Çünkü neden olmasın. Şöyle bir buz ruhu bırakalım. Şöyle bir Tesla basalım. Zaten dondurma atamayacak şu an, güzel. Okçulara da gerek yokmuş aslında da. Basmış bulunduk. Sıkıntı yok. Atıcısı olması biraz sıkıntı benim için. X'e basacağım. Onun şarjının bitmesi lazım bu arada. Çok şarjlı gelecek şimdi. Sıkıntıya gireceğiz. Şarjının bitmesi için şöyle bir buz ruhu atalım. Aha, bitiremedik şarjını. Eyvah, sıçtık amına koyayım.
Dondurma atarsa yandıydık. Aha attı. Güzel. Boşa attı Allah'tan. Şu an şeye basamayacak dondurmayı. Ee, alev topum var. Herhangi bir duruma karşı. Mesela şu anki gibi çok güzel bir alev topu. Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle buz ruhu bırakalım. Ok çevrimine güveniyorum. Ee, atıcı atacak muhtemelen. Aynen. Güzel. Şöyle iskeletler basalım. Ardından şöyle testeye basalım. Testeye harcamam çok iyi olmadı ama yani kulesini alırsak sıkıntı kalmayacak. O yüzden ya meherru ya merru dedik. İki alev topunu alıyoruz zaten gibi en kötü ihtimalle. Aldık bir alev topunu. İyi oyundu. Temiz oynadık bu arada. Samimi söylüyorum kanka, manyak olursun. Tekrar oyna. Hı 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 hı. Üçüncü binimizi alıp kapatalım inşallah. Şöyle bol şans dileyelim rakibimize. X-yayı oynamanın verdiği bir güven var bende ya. Şöyle bir buz ruhu, ardından şövalye basalım. Madenci zehirse sıkıntıdayız. Madenci zehirli. Aa, madenci balona benziyor. Şöyle bir alev topu atalım oraya. Şöyle iskeletleri yiyelim. Madenci yetiştirecek şu an muhtemelen. Aa, bomba kulesi attı. Okey. Şöyle bir hiç beklemediği bir anda tomruk bıraksak yok. Bir şey çıkmadı oradan. Yani büyü hasar vurmuş sadece. Testlerim de hazır belki. Bu teste beni yiyor. Yani o yüzden bir şey diyemeyeceğim şu an. Ben bu desteğe karşı iyi oynayamıyorum. Madenci balon destesine karşı. Bu da benim ayıbım olabilir. Belki eşleşme bendedir ama ben yapamıyorum. Ben beceremiyorum arkadaşlar. Hayır, neredesin? Haldesin. Varsın döner bir gün. O okçunun ölmemesi lazımdı bu arada. Yani bilmiyorum, şövalye öndeydi aslında ama. Evet, enteresan şeyler yapıyor arkadaş. O yüzden şöyle bir bir anda teste basacağımı düşünüp öyle bir hareket yaptı ama güzel. Ölüm hasarını yemek istemiyorum. O yüzden buz ruhu atacağım. Yedim. <laughs> Yemek istemiyorum deyip hem okçuların da hasar yemesini sağladık. Tam benlik bir hareketti. Elli me yani aynı ben. Ee, heh. Evrim iskeletler geliyor. Sıkıntı. Şöyle bir teste basacağız. Defans kartımı çıkartmak istemedim ama nereye tanklarsa onun oraya tomruk bırakacağım çünkü o yüzden. Yaktın beni ya, söndürsene o zaman. Şimdi evrimli okçularım olduğu için şu an fazlaca iksir harcadı arkadaş. Şöyle şövalye bırakalım.
Ya o barbar varili beni çok zorluyor ama ya. Akıl sağlığımı da zorluyor gerçekten. Evet, güzel. Şöyle alev top atacağız oraya. Fena olmayan bir alev top bu arada. Yok. Ee, güzel. Her şeyi yetiştirdi adam. Şöyle bir tomruk bırakalım da başımız ağrımasın. Madenci atıp balon atacak muhtemelen. Okey, sıkıntı yok. Alev topu. Tomruk. Evet. Şahmat mı olduk? Tesla yetişti. Nereye yetişti Tesla? Alev topu atsam daha iyiydi bu arada. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. İyi oyundu. Yanıyorsun. Yok, savunma ihtimalim yok yani. Dediğim gibi bu desteğe karşı zayıfım yani. üç win alacağız dedik. O yüzden bir el daha gireceğiz. Alabilirsek sevinirim. Alamazsak yani yapacak bir şey yok. Üzüleyim mi abi? Bol şans. Ah, Barzob desteğiyle karşı karşıyayız gibi okçular hemen bölerek başlayalım. Evrimi dönsün. Bazen bu hareket sıkıntılı oluyor. Neden? Çünkü öyle. Okey. Gece cadısını bastığına göre Barzob desteği olduğu aşikar. O yüzden biz bastık X Y'mizi. X Y kule kilitlendi. Eyvah golem. Ee, ters kule bizi bitirir. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapalım. O şeyi keselim, gece cadısını. Evet, gece cadısını kesemedik. <sighs> Kuleyi de alamadık amına koyayım. Eyvah. İyi oyundu diyor. Adam da fark etti kazandığını şu an zaten. Yapacak bir şey yok. Salayım diye söylüyor muhtemelen de. Çok beklersin güzel kardeşim onu. Yani kazandın zaten de salmayacağım. Tamam kardeş. Atma artık amına koyayım ya. Atma. Atma. Ben mi alıyorum sen mi alıyorsun orospu çocuğu? Ne kadar aptalca ya. Tesla çevirmeye çalışacağım. Yenmek istiyorum da yenmem mümkün değil. O yüzden şöyle şövalye basacağım. Yani ne yaparsam yapayım çok zor. Şu an golem yetişecek iksir yok hiç yoktan. Öyle düşünürsek belki bir anda X'e bassak bir şeyler çıkabilir.
Evrimli Tesla'yı ve evrimli okçuları harcamak istemiyorum. O kuleyi alır zaten X'e eşekteyse. Aldı. Şimdi üstün taktiksel yeteneklerimi kullanarak ortadan evrimli okçularla bir sürpriz yapacağım bu orospu çocuğuna. Şeyi bastı an. Golem bastı an. Bastı. Okey. Evet, güzel. Golem erken eritmiş olacak hiç yoktan. Hiç yoktan o oldu mesela, öyle düşünebiliriz. Şu an biraz daha savunması kolaylaştı. Ee, bir Tesla daha çevirdik. Güzel oldu. Şöyle balya top atalım. Şeyi kesmeye çalışıyorum. Geri cadısını. Şöyle bir şövalye bırakalım. Bu ruhuyla şeyi çekebileceğiz mi? Güzel. Ee, okey. Okey. Bir daha evrimli okçu çevirip o hareketi yapmam gerekiyor. Adam farkında çünkü öyle bir şey yapamayacağımı. Böyle bir hareket denedi. Ee, ama ben onu alev topu atarım ya. Yarasalar çok canımı sıkıyor çünkü o yüzden. Mecbur böyle bir şey yapacağız. Okçu atalım. Şöyle yarasaları buna çekip kesebilir miyim? Kestim. Golem nereye gidiyorsun amına koyayım sen? Çok samimi söylüyorum golem nereye gidiyorsun? Oğlum golem ana kuleye gitmesi gerekmiyor mu? Ben mi sıkıntılıyım? Anlamadım ki. Alev topu atsam daha iyiydi oraya ya. Bıraktık alev topunu da. Çok gereksiz oldu ya. Tesla yetişir mi? Yetişti. Bir sürü şey atacak ki şimdi. Ana kuleye gitmesi lazım o golemin. Yok, kaybettik. Golemin yani sol taraftan falso olup ikinci kuleye gitmesi çok saçma oldu. Onun normalde ana kuleye gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum ama aptal oyundan ne bekliyorsak. Yoksa yenerdim ben bunu ya. Bir, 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 üçüncüyü almak istiyorum ya. Gördünüz mü? Eşleşmeler gördüğünüz gibi çok kötü gelebiliyor. Yani golem eşleşmesi sıkıntı. X-yayı basmam belki sıkıntı yaptı bana, bilmiyorum da. Hani Barzo Blast oynadığı belliydi biraz. O yüzden basmak istedim. Şöyle iskelet basalım. Sağdan basacağım ya X-yayı, Tesla'yı. Hiç düşünmeyeceğim ya şu an. Mega Knight falan basacak muhtemelen. Aynen öyle. Okudum ya. Biz bu işin ilimini, bilimini, dilimini, kitabını okuduk. Evet. Okçu Kraliçenin özelliğine basacak zaten. Ha, ikisini birden kesecek. Yapacak bir şey yok. Yani daha ne söyleyebilirim ki? Şöyle okçu basalım. Şimdi balonu falan da vardır bunun muhtemelen. Tersten balon basacak. İzleyin. Alev topum var. Alev topu da yeteri kadar vuruyor mu ona? Tesla çeviririm en kötü. Bir tane vurursun okçu be. Vuramadım. Yazıklar olsun. Okçularımıza güveniyoruz. Onlar da bizi hayal kırıklığına uğratıyor. Ona bir şey atacak kesin üstünden de.
Şövalye bırakalım. Evrimli okçularım var. Balon balon atarsa. Yok, balon yokmuş. Tesla'ya gider mi o? <laughs> Ya ananı sikeyim ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Çok büyük fail adamım, yemin ediyorum gerçekten. Evrimli Mega Knight'ı gelecek şimdi. Hani benim evrimli okçulara güvenim tam da. Şöyle iskelet bırakalım. Mega Knight'ı basamadan ama artık lütfen ya. Sağdan vursun biraz, önemli değil de. Çok soldan ben vuramayacağım ki. Ya evrimli şey olduğu için vuramadık. Devam edeceğim ya. Saldırmaya devam edeceğim. At Mega Knight evrimine. Mega Knight çıkartmayacağım mı? Hani amına koyayım gerçekten yani. Dalgasını yok etmesi lazım. Ama sen niye okçulara atlıyorsun? Sen orospu çocuğusun ya. Yıldırımın da mı var? Neden eksik olsun ki yıldırım, değil mi? Bitti yıktı şu an mesela iksirini. Şu an iksiri sıfır. Benim aramda mesela çok büyük iksir farkı var aramızda arkadaşlar. Arkadan okçu kraliçeye bastığından basacağım iksirini hadi. Basmadı. Okey. At Mega Knight'ını. Atmadı. O zaman şöyle bir alev topu basarım ben oraya. Adamı kısır döngüye almaya çalıştım. Mega Knight atacak şimdi. Yok. Ne yapacağım? Yıldırım atacak bir de şimdi şeye bassam. X'e bassam. Yıldırım pozisyonu vermek istemiyorum ama. Ya sen oduncu nereye gidiyorsun? Amına koyacağım ama gerçekten ya. Bu kadar aptallık olmaz ya.
üç bin alana kadar devam. Sabaha kadar hadi. X ile üç bin alma challenge. O kadar zor ki. Bir önceki eli yanlış oynadım bu arada. Biraz fail oynadım yani. O ilk başta koç binciye yanlış atmasaydım. Tamam. Havan destesiyle karşı karşıyayız gibi duruyor. Top arabası falan vardır bunun muhtemelen de. Okey. En nefret ettiğim kartlardan bir tanesi zehir. Zehirle bedavadan kuleye vuruyor ya. O olay beni nefret ettiriyor. O da... Şu üç tane orospu çocuğu oradan gidecek ya. Neyse. Madenci zehir atacak zaten. Bir de barbar vali atacak. X yayımı direkt yok edecek yani. Böyle bir şey. Böyle bir eşleşme bu da. Tabii şu an çoğu şeyin döndürememiş olmasının avantajı var bende. Şöyle iskelet basalım. Havanı vardır muhtemelen de. Aynen öyle. Havanı şöyle alev top bırakacağım. Spirit Empress mi? Şövalyeyi çok çıkartmak istemiyorum ama mecbur çıkartacağım ya. Yani yakın menzil kartım lazımdı bana. Bu çar nerflenmeden önce olan bir deste vardı. Onu mu oynuyor acaba? Of havan, of havan. Kulesine iyi vurdum tabii, farkındayım da. Çok iyi gözükse de o kadar da iyi olmayan bir hasar. Yeterli kulesini almış olsam belki o zaman biraz rahatlarım yani. <clears throat> Uf, Tesla'yı da basmak istemiyorum ya. Havanına basmak istiyorum çünkü. Mecbur basacağım ben. O yarasaları kesersen sevinirim bu arada. Sana zahmet vereceğiz ama. Şöyle bir tomruk basalım. Evrimli okçuları basacağız. Havanı kesmemiz gerekiyor çünkü oradan şövalye üstüne yürüyecek. Evrimli okçuları tek atarsan seni öyle bir söverim ki amına kodumun kartı. Kalbimin tek sahibi yaktı beni ya. Söndürsene o zaman. Şu an zehir basacak ya da defans falan basıp zehir basabilir. Korumaların da mı var? Anlıyorum. Şöyle bir alev top atacağım oraya. Ama sen o okçulara vurursan ben nasıl kazanacağım? Anasını siktiğimin oyunu. Alev topunu kaçırdım.
Okçular havana vuracaksınız ya. Ananı sikeyim oyun ya. Siktirip gidelim hadi ya. Defol gitmek istiyorum. Bitir hadi. O kadar aptalca, aptalca hatalar yapıyorum ki. iki bin üç yüz. Şuna falan nasıl kaybettim? Anasını sikeyim ya oyun gibi. Çok bir şey de diyemiyorum ya. Daha fazla konuşmak istemiyorum. O kadar aptalca hatalar yapıp konuşmanın da anlamı yok zaten. Ne gülüyorsun? Amına koyacağım artık ya. Oğlum siz sayılan veriyorlar orospu çocukları ya. Bir tane oradan şeyin mızraklığını gidip vurması lazım. Neden? Çünkü hasar atması lazım arkadaşın. X'ini basacağım bu arada. Niye? Çünkü o kafesi yıktıktan sonra şeye odaklanıyor. Oğlum sen bir orospu çocuğusun, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim. Samimi söylüyorum. Sen bir orospu çocuğusun. Şunu susturalım da. Maç sonu konuşmaya çalışalım. Hadi topu bırakalım. Şöyle yakın bir Tesla atalım buna. Şöyle buz ruhu bıraksak herhalde yeterli olur. Çıkartma bir tane daha. Amına koyarım ha. Aslında hasar yesem olurdu oradan ya. Çok da takılmamak lazım bu tür mevzulara da.
Let's make this quick.
Her şeyi şarjlan vur, tamam mı? Orospu çocuğu.
You want to win the crown from me? Really?
Kuleye de bir tane buradan alınıp söveyim seni şöyle. Ağız dolu söyle, olur mu? Teklif ediyorum. Kabul edersin etmezsin sana kalmış. <clears throat> X-yayını durduracak büyük bir kart yok gibi gözüküyor. Dağıtmadığı kartlar var tabii. Mecbur Tesla basacağız defansif. O dalgayı verir muhtemelen o da. Yıldırım attı. Anasını sikeyim ya. Orospu çocuğu mesela şu an iksiri benimkinden bayağı az. Kuleye kilitlendi iksiri. Kilitlenmedi, anasını sikeyim. Bir tane vuracak bir hemen pişirecek. Ananı sikeyim ya.
Yıldırım atacak bir de benim evrimin okçuları da. Aha atmadı. Şuraya da atalım. Yıldırım atacak ya. Mecbur atacak. Git lan artık kule X'e. Lütfen. Atacak yıldırım, onu bekliyor şu an. Çok büyük zarara girer ama. Attı. Vallahi attı. Enayi. Orospu çocuğu. Neredesin lan? Amına kodumun evladı. Ağla lan. Ağla lan. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ne oldu? Nasıl siktim götünün deliğini? Hı? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. <laughs> Ağlamayacaksın amına kodum çocuğu. Oo. <laughs> Böyle içinden geçtiğine diyelim de. Yeterli. Son oyun yine oldu. Aptal evladından. Domalttık, iyi oldu, rahatladım yani biraz. Sandıklardan da bir bok çıkmayacağı için zaten sıkıntı çekmiyorum. Boşa vakit kaybı bunlar da ya. Açıyoruz açıyoruz işte boşa vakit kaybı dediğim gibi. Yani üç yıldız geliyor, üç yıldız ama hiçbir şey gelmiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.